Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Öbür videomda çok uzun oyun olduğu için oynayamadım. Maalesef yani videoyu gönderemedim ama bu video uzun olmayacak. Söz veriyorum, uzun olmayacak. Evet, yeniden doğduk arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar. Şarjım dört. Arkadaşlar biz bugün sanırım Minecraft oynamayalım. Gidip video izleyelim daha iyi. Daha iyi. Video izleyelim daha iyi arkadaşlar. Hadi. Evet, bu benim videolarım. Bu arada ha, yeni videom da bu. İlk hem ilk videomu da göstereceğim. Mıy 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 mıy.
Beraber Minecraft oynayacağız.
Niye ben mıy diyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar. Geçelim şöyle. The Rise of Purple Rainbow Friends Roblox. Bunu izleyelim arkadaşlar.
Çocuğunuz YouTube Kids'te bir video izlemeden önce biz yaşına özel içerikler sunuyoruz.
Bir duygu videosu sanırım bu. Ah he he.
No, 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 no,
No, no, no, no.
How did you become so big? So I ate a lot of food. Yeah. Green, how did you become so green? Did you eat a lot of vegetables?
Niye bu İngilizce düştü? Tablet düştü. Evet. Purple nerede bu arada? Mor nerede, mor olan? He, o burada tıkalı kalmış. Hmm. Ana, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çocuk. Ona iyi davranacaksın. Canını acıtıyor. Aa. Bu arada ben bile duygulandım arkadaşlar ya. Şarkı çok üzücü. Vurma. Çok duygulu. Çok duygulu. Ah be.
Aga be. Aha, gaz mı oldu? Aferin. Aferin, o adama gününü göster. Ha, düşün. Ha, yeniden tıkalı kalmayı düşündü. Aha, pislik. O pislik. Aa, yine geliyor. Bak bak pisliğe bak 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 bak. Aa, özür dilerim. Bana güven. Vallahi güven. Hey, hey, hey. Çok teşekkürler. Ha bu arada seslendirme yapalım mı? Dur, seslendirme yapacağım. Lütfen, lütfen çekile, çekilebilir miyiz? Evet. Dur bir dakika, çok hızlı oldu. Lolo. Evet, kendini tanıtır mısın? Rainbow Friends yeri nasıl bir yer? Çok güzel bir yer. Çocukları eğlendiriyoruz orada. Harika. Nasılsınız? Yeçe, senin, senin gözlerin kör mü? Evet, evet, evet. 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 Evet, burası çok güzel ve ben çizgileri takip ederim. Ee, beni aralarına alırlar mı? Ha, alırlar mı? Seni de çekeceğim, merak etme. Çok teşekkürler. Aa, ne yapıyorsun? Aa, aa, salak ne yapıyorsun oğlum? Sapık mısın oğlum? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun oğlum ben? Ne yapıyorsun? Ben, ee. Burası neresi? Ay. Sus. Lütfen bana bir şey yapma. Ne yapıyorsun? Aa. Sus lan. Aa, elimi. Aa, aynasını yapıyor. Aa. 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 Bunu yapabilirim. Ben güçlü bir canavarım. Ya, ya.
Dayıcım kendine iyi bak dayıcım. Öptüm dayım, bay bay. Hadi, hadi Allah'a emanet olun abisi.
Ana bu kaçmış ya.
Tamam hadi bay bay.
Aa. Da. Çok özür dilerim. Yemin ederim. Gel, gelebilirsin. Vallahi özür dilerim. It's okay. Hadi. Heh. Harika. Aa, kendinden bahsedebilir misin? Ben çocukların doğum günü kutlarım.
Evet, hoş geldiniz Rainbow Friends'e. Sizi çok seviyorum. Thank you. Çok teşekkürler.
Hey, go buy our merchandise from the Rainbow Friends.
Evet, bitti arkadaşlar.